Yaşasın, sonunda bulduk kızlar.
Ay yaşasın sonunda be. Ay yaşasın evet. Yaşasın.
Evet, yaşasın kamera kadın, yaşasın te- e, televizyon kadın, yaşasın ben, yaşasın.
Ay sen yaşama pek de neyse yaşasın. Aynen pek yaşama sen televizyon kadın.
Neden televizyon kadın? Neden?
Biraz senin sesin biraz kötü.
Ya ne olmuş sesimden? Bir şey olmaz. Benim de Allah böyle yaratmış. Yapacak bir şey yok. Gelin bakalım işte. O ahıra geldik. Şimdi nerede bulacağız güçlenme şeyini?
Ay beni takip edin, ben biliyorum burayı.
Tamam kamera kadın, seni takip edelim.
Ay hadi hadi güçlenelim de şundan kurtulalım.
Ha? Anlamadım.
Ay bir şey yok, kamera kadını söylüyorum.
Hmm, tamam. Bakalım bir etrafa. Acaba nerede taş? Hmm. Aa, burada değil. Büyük ihtimal şu sandıkta olabilir ama dikkat edin, tamam mı? Bakayım. Yaşasın. Sonunda bulduk upgrade taşı. Yaşasın, yaşasın.
Ay yaşasın. Sonunda sana ihtiyacımız kalmadı. Ay evet.
Ne? Nasıl?
Ay gidebilirsin artık. <laughs> Seni istemiyorduk zaten. Sesin bile erkek gibi.
Peki yani erkek olmasından dolayı mı istemiyorsunuz?
Evet görüşürüz. Kamera kadın şuna bir şey söyle. Ay görüşürüz.
Ha? Kamera kadın.
Ho ho, artık büyüdüm. Sana ihtiyacımız yok dedik sana. Hadi gitsene.
Kamera kadın, şuna bir şey söylesene ya, beni ittiriyor.
Kusura bakma da git artık.
Neden? Hani arkadaştık? Hani sonsuza kadar bir birlikteydik? Ya başıma bir şey gelirse?
Umurumuzda değilsin ama. Evet hadi bakalım he.
Sen var ya, sen çok kötüsün. Umarım, umarım ölürsünüz. <laughs> Ee, beni neden istemediler ki? Ne yapacağım bunları? Upgrade taşı koydum. Bu da tetikleyici mi? Ne işe yarıyor bilmiyorum bile. Atayım bari. Oh! Ne oldu bana? Oha!
Ay yardım edin. Ay yardım edin.
Ha? Bu bizim kızların sesi. Ne oluyor? Oha, güçlenmişim. Vay canına, silahım ve bombam var. Ha? Olamaz. Kızlar, bu nasıl kullanılıyor? Hadi çalış. Hadi çalış. Ha! Ha! Bu ne? Ha! Ha! Bu ne? Olamaz. Kızlar iyi misiniz? Ha? Ne, ne oldu? Ne oldu, iyi misiniz?
Ay ay oh, imdat yardım et lütfen.
Tamam bir dakika. Ha, yardım etseniz, sizin silahınız yok mu?
Ay ben nasıl kullanılıyor bilmiyorum. Ay ben de.
Tamam bir dakika. Ha, olamaz, mermim bitti galiba. Geçilin geçilin, bomba attım. Aa, bomba patlıyor. Oo, oo. Oo, iyi misin?
Ay ne oluyor be? Bu ne böyle Allah aşkına? Bunları nasıl yok edeceğiz?
Bilmiyorum ama şimdi yok olacaklar. İşte yok oldular. Tamam kızlar, iyi misiniz?
Ay çok teşekkürler kamera pardon T V kadın. Çok iyisin.
Ee, rica ederim, ne demek. Ama ben ee, gidiyorum maalesef.
Ay lütfen gitme. Ay lütfen gitme, bizi tek bırakma.
Kusura bakmayın, siz beni istememiştiniz.
Tamam özür dileriz lütfen. Evet lütfen.
Hayır, gidiyorum, kusura bakmayın. Asıl siz kusura bakmayın. Çünkü sizi istemiyorum. Ben gururlu bir insanım. İstenmediğim yerde asla durmam. Şimdi gidelim bakalım buradan. Of, ne tarafa doğru gitsem ki? Şu tarafa doğru gideceğim, şu tarafa. Bu tarafta belki bir şeyler bulurum. Ama ben silahımın mermisini nasıl reloadlayacağım ki? Onu bilmiyorum bak mesela. Reload'u nasıl atılıyor acaba? Bunu sorarım ya. Belki birisiyle tanışırım yolda. Ya da bilmiyorum. Aa, şurada bir yer var. Yes! Kamp alanı. Kesin orada birileri vardır. Of, suya çok girmeyeyim de bozulmayayım ya. Hadi bakalım. Kamp alanında umarım birkaç kişi bulurum da arkadaş edinirim onları. Bakalım. Aa, kamp yapılıyor burada. Bakalım kimler yapıyor. Ha? Oo, kimleri görüyoruz?
Oo, merhaba T V kadın.
Merhaba T V kadın, nasılsın?
Bir şey soracağım. Bu bikinileri siz mi giyiyorsunuz?
Ee, şey ben giyiyorum.
<laughs> Evet, ilk gördüm ve çok güldüm, acayip güldüm. <laughs>
Ne gülüyorsun be kamera adam, komik mi?
<laughs> Şey, biraz aslında komik. <laughs>
Ay boş ver neyse. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim de biraz acıktım aslında, bir tane yemek alsam fena olmaz. Teşekkürler bu arada beni yanınıza e, aldığınız için, yani şu anlık öyle gözüküyor.
Rica ederiz. İstersen bizimle kalabilirsin. Biz upgrade taşı arıyoruz.
Evet, upgrade taşı bulmak istiyoruz. Biraz güçlenmek istiyoruz senin gibi.
Evet evet, ben de güçlenmek istiyorum. Ben de onu olmak istiyorum işte. Heh, tamamdır. O zaman hep birlikte ka- kararımız hep birlikte.
Bir tane bulduk ama gitmeye korkuyoruz ya.
Ne tarafta?
Ee, şey sana güvenebilir miyiz?
Tabii tabii, hiçbir sorun falan yok. Sizde de mi silahlar var?
Ee, evet var ama yani bunlar sadece tek mermilik bizdeki.
Hmm, bende mermileri var ama nasıl reload atılıyor bilmiyorum.
Ee, ben biliyorum. Ee, R tuşuna bas.
Bir dakika, nasıl denemem gerek? Yani R tuşu olmuyor.
Ee, yani envanterine çık. Ah, oluyor.
Ha, oha! Çok teşekkürler ya. Şimdi oldu işte.
Rica ederim.
Bana neden bunu söylemedin kamera adam?
Ee, söyledim işte, öğrendin.
<laughs> Neyse, hadi gidelim mi?
Evet, ben yemeğimi yedim.
Ben de biraz yiyeyim. Tamam, ben de doydum, teşekkürler.
Ben silahımı da boyadım, hadi gidelim.
Tamam. Hangi yöne gidiyoruz T V Man? Sen biliyor musun?
Aa, ben seni çok seviyorum bu arada ya.
Teşekkür ederim. Ben de seni çok seviyorum.
Sen benden büyüksün, neyse hayranınım.
Teşekkürler. Ben de senin hayranınım ya. Keşke ben de öyle olabilsem.
Şu kafan kopuyor falan yani, böyle tekrar yerine gidiyor. Çok güzel o ya.
Teşekkürler. Nasıl gidiyor muyuz?
Neyse, flörtleşmeyi bırakın da beni takip edin.
Tamam, hadi gidelim. Yaşasın. Koş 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 koş, bu taraftan mı?
Evet evet bu taraftan. Şurada bir tane köy var. Orada şimdi halledeceğiz.
Ha, köyde. Tamam. Umarım kötü bir şey gelmez başımıza. Hadi koşalım. Oo, hemen geldik, burasıymış.
Evet, kampa onun için yakın korduk.
Ee, evet evet. Onun için şimdi burada skibidiler var ama çok dikkatli olmalıyız. Sen öldürebilir misin?
Ben öldürürüm ya tabi. Tamamdır, gelin gelin. Hallederiz şimdi. Oo, bu bayağı büyük bir kale. Buraya nereden gel? Aha. <laughs> Ulan kaleyi yapmışsınız, bari şuraları düzelseydin.
Bir şey soracağım. Acaba sen kadın mısın? Biraz sesin erkek gibi.
Ee, şey evet, bunu arkadaşlarım da soruyor ama erkek değilim.
Öyle sorulur mu ya? Tabii ki de kadın.
Ee, kadınım yani, sorun yok. Neyse sorsun, sorun yok. Hadi bakalım gelin şimdi. Şunları bir güzel pataklayalım mı, ne dersiniz?
Bence ilk olarak bir nerede upgrade taşı ona bakalım.
Ee, bence de.
Ee, ben oradan çıkamıyorum. Ee, o zaman ben şu yönden geleyim sizinle. Hop. Aa, buradan çıkış varmış ya, sorun yok. Tamam tamam, bizi fark etmediler galiba ya da görmüyorlar mı?
Ee, galiba o tarafa doğru gitmeliyiz. Kapı orada.
Hmm. Peki o kapıdan geçerken bizi öldürmezler değil mi? Tamam. Öldürmezlerse sıkalım o zaman. Hadi gelelim. Top top top. Yes yes. Gelin bakalım buraya. Piu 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 piu. Piu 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 piu. Kaç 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 kaç. Çabuk kaçın, çabuk kaçın. Eyvah, çok fazlalar. Hop. Bir dakika. Bir dakika. Hemen mermimi bir reloadlayayım. Hop hop hop. Tamamdır, çıktım.
Geldiler geldiler.
Hı, tamam bir dakika, hallediyorum. Hallediyorum bir dakika. Hemen hallettim. T V adam çok iyisin.
Ee, şey aslında sen daha iyisin.
Teşekkür ederim. Bu, bununla ne koyacağız? Neden koydum bunu kamera adam? Kamera adam neredesin? Kamera adam. Kamera adam. Olamaz. Kamera adam. Kamera adama bir şey olmuş. T V adam. Çabuk gel. Kamera adam. Kamera adam. Olamaz. Lav oldu burası. Heh, geldim. Oh be. Ay tamamdır, bir sıkıntı yok değil mi? Bakayım. Oy tamam. Ha, mermiler. Bir dakika, geçil arkanda. Hop, hallettim bunu da. Tamam, bunu hallettim. Gel bakalım buraya, başka var mı? Şurada varlar. Şimdi ne yapacağız? Upgrade taşı nerede?
Bilmiyorum ya, yok burada.
Evet, upgrade taşı nerede acaba?
Yukarıya bir çıkalım yani, birbirinize sıkmayın. Hadi bakalım. Yukarı. Aa, yukarıya da çıkamıyorum. Of ya. Benim boyum hiçbir yere sığmıyor ki. Şunları bir şuraya atayım. Tamam, bir dakika. Üzgünüm. Aa, tam patlatacaktım var ya. İyi iyi hallettin kamera adam. Harbiden tam patlat. <gasps> Olamaz. Öldür şunları. Pi pi pi. T V adam geldim.
Ah, teşekkürler, hayatımı kurtardın.
Rica ederim, ne demek. Ne taraftan çıkıyoruz? Burada da değiller galiba. Üst katta halen kameralar. Ama kamera demişim. Öldürdüm. Of, upgrade taşı. Buradan da geçemeyeceğim ben galiba ya. Ee, ne yapabilirim? Aa! Of, ne oldu ya? Birden dengemi kaybettim. Bir şey böyle dengemi bozdu gibi oldu ama. Oo! Yeşil. Pi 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 pi. Demek burada nasıl gibi testere. Allah sana dururuz gibi top top top. Oo, alın bakalım. Oh, olamaz. <clears throat> Mermi oldu, mermi oldu. Mermi oldu.
Ah, öldürdüm.
Evet, öldürdük.
Süpersiniz. Tamamdır. Sandık burada. Yes! Upgrade taşı burada. Alın bakalım. Bu ne? Buna bir bakalım. Koordinatlar. Hapis mi? Ne hapisi bu?
Olamaz. Galiba birileri hapise alınmış.
Evet, gidip kurtaralım mı?
Kesinlikle kurtaralım. Buna soru. Upgrade deniyorum hazırsanız. Atıyorum. Hadi bakalım. Hop. Oo! Oh!
Oha, sen bizden bayağı büyük olmuşsun.
Kamera kadın sen çok büyük. Pardon T V kadın çok büyüksün.
Evet, fark ettim. Ama bu helikopteri nasıl kullanacağım bilmiyorum. Nasıl kullanılıyor ki?
Belki bir tane daha güç açmalısındır.
Ha, olabilir.
Evet, başka neler geldi?
Bir de bazuka geldi. Hadi burayı patlatalım ve hapishaneye gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım, patlatma zamanı burayı. Bam! Hu hu! Çok güzel. Geçelim, ben buraya bombalar atıyorum. Kaçılın buradan, kaçılın. Alın size. Hop, bir sürü skibidiler var. Hepsini bombaladım. Bakalım bombalar nasıl patlıyor. Hu hu hu! Çok iyi oldu be. İyi ki burayı patlattık. Patlatmaya devam edelim bence burayı ki burası harbiden yok olsun. Şöyle pat. Hu hu! Çok iyi. Hadi gidelim. Hapishane ne tarafta bakayım bir. O tarafa doğru gidelim. Beni takip edin gençler.
Ah, geliyoruz genç.
Ee, geliyorum ben de geliyorum.
Ee, yani arkadaşlar beni takip edin. Gençler dediğime bakmayın. Eksi üç yüz seksen dört. Ah pardon. Şuradan şöyle gidelim. Aynen bu tarafta, gelin gelin, bu yöne doğru gideceğiz. Eksi üç yüz seksen dört, dört yüz yetmiş iki. Bu tarafa doğru geleceğiz. Ah tamam geldik. Şimdi üç yüz yetmiş iki. üç yüz yetmiş iki. Aha burada bir yerde olması gerek hapishane. E ben görmüyorum şu an. Ee, yo pardon, bu taraftaymış. Koşun bu tarafa, koşun. <laughs> Bu taraftaymış arkadaşlar. Koşun bu tarafa doğru. Uhuhu. Bir dakika, zıpla şuradan. Niye zıplayamıyorum ya? At, zıplayamadım. Hop geldik. Bakalım burası mı? Değil. Koş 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 koş. üç yüz seksen dört, dört yüz yetmiş sekiz. Koş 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 koş. Hop buradan böyle dört yüz yetmiş sekize doğru. Geldim sayılır ben. dört yüz yetmiş iki. Aha. Geldim. Arkadaşlar sesime doğru gelin.
Neredesin? Ah gördüm.
Gelin gelin.
Tamam geldik sonunda.
Ha, T V adam sana ne oldu ya?
Ee, ne olmuş ki?
Bir boyu mu küçülmüş? Bunun, bunun, bunun boyu mu küçülmüş kamerada?
Ha? Boyu mu küçüldü ya senin?
Aa olamaz, bu nasıl oldu?
Bilmiyorum. Neyse gelin şunları bir halledelim. Piu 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 piu. Ya siz Allah aşkına bak, bir tane vuracağım ölecek ya. Bir tane vur. <laughs> Bir tane vurdum harbiden öldü ya. Keşke şuna da vurayım. Oy ben burayı direkt yürüyerek geçerim ya. Geçin geçin. Hapishanede kimler var? Kimleri hapsettiniz ha? Söyleyin çabuk. Ha, al sana. Sen de öl. Hepsi ölebiliyor vallahi. Hepsine tek atıyorum. Hop öldü. Hop öldü. Şuna gidelim. Hop öldü. <laughs> Çok olamaz. Oh oh. Ölüyordum az kalsın. Of canım çok fazla gitti. Oh hapishaneye geldik zaten, bunu atsam da o yeterli. Of ben bu lazerle ölebilirim. Burayı patlatmam gerek. Geçilin oradan. Şimdi patlatıyorum burayı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Geçilin geçilin geçilin. Bam. Of. Patlatmam gerekti yoksa geçemezdim. Tamam bu lazerle geçtik. Aha testereler. En sevdiklerim. Şimdi siz öldünüz. Hoppa. Ha? Aa, pardon T V adam.
Aa, ne yapıyorsun ya?
Pardon, çok pardon. <laughs> İsteyerek yapmadım. Geçil oradan. Hoppa. Huhu. Patlattım burayı da. Tamam ya. Oha! Buraya bakmanız gerek arkadaşlar. Geçin şuradan. Ben şunu şimdi şuraya bir tane roket sallıyorum. Woohoo! Çok iyi, çok iyi. Devam, devam, devam. Hemen buradan girelim. Biz düz yoldan girmeyi sevmeyiz. Hop şöyle bir kendimize yol açalım. Selamun aleyküm. Olamaz. Arkadaşlarım bunlar benim.
Ay yardım edin. T V kadın lütfen. Evet lütfen yardım et T V kadın.
Bir dakika. Olamaz, sizi kim buraya hapsetti? Olamaz ya. Testere deme, biliyordum. Sen neye geliyorsun he? Neye geliyorsun? Neye geliyorsun sen? Al sana. Geçelim, patlatıyorum burayı. Olamaz. Taş. Arkadaşlar taş bir tane var. Ne yapacağız?
Ee, sen al bence.
Neden?
Evet biz de kurtarırsınız lütfen.
Tamam kurtaracağım ama taşa gelmesin. Yani bekleyin, siz kurtaracağım.
Tamam sen al. Ben kararımı verdim. Evet sen al lütfen.
Ben mi alayım? Herkes ona emin mi?
Evet, bence de sen almalısın. En iyi sensin şu an.
Gerçekten mi? Arkadaşlar ben zaten büyüğüm, siz büyüyün ya.
Lütfen rica ediyoruz. Lütfen al.
Of ya. Tamam, sizi kırmayacağım. Teşekkür ederim bunun için. Alıyorum bakalım hazırsanız. Bakayım, alıyorum. Oo! Oo! Oha! Vay canına, ne oldu bana? Oha! Çok hızlıyım. Ne oldu bana? <laughs> Hey, sen kimsin? Ha? Bana vurmaya çalışıyor. <laughs> Sen nesin böyle? Seni seni seni. Bana vurmaya mı çalışıyorsun sen? Sen bana vurmaya mı çalışıyorsun? Sen, sen, sen bana vurmaya mı çalışıyorsun? <laughs> Beni öldürecek aklınca. Gel bakalım, öldürmeye çalış hadi bakalım. Sen kimin askerisin he? He? Sen Titan Speakerman'in askeri misin? Konuş benimle konuş. Buraya bak, buradayım. Al sana. Al sana bir tane daha vurayım. Gel buraya gel, kaçma. Al sana. Al sana. <laughs> Kızlar iyi misiniz? Kızlar ben çok büyüdüm.
Ay bizi kurtarmadınız halen.
Pardon. T V adam.
Efendim T V kadın.
Ee, acaba kızları kurtarabilir misin? Ben şu an bayağı bir büyüğüm de. <laughs> Hiçbir şey yapamıyorum. <laughs> Tamam işte kurtuldunuz mu kızlar?
Teşekkür ederim T V adam. Hayatımızı kurtardın.
Of ya, bu kızları da hiç çekemem valla. Ben kadınım ama hiç böyle bir şey yap yapmıyorum. Vay be, çok eğlenceli. Koskocaman oldum var ya, acayip büyük oldum. Dev oldum resmen, dev. Neyse yaşasın. Hadi gelin birlikte gidelim arkadaşlar. T V kadınlar siz gelmeseniz olur.
Ay ım, bizi alabilir misin lütfen ya? Rica ediyorum, biz ölürüz yoksa.
Siz beni istememiştiniz, ben de sizi istemiyorum. Gelin T V adam ve kamera adam, gidelim.
Tamam gidelim.
Hadi gidelim, tamam, sorun yok ya. Hadi bakalım.
Hadi gidelim, let's go, yaşasın. Neyse hadi bakalım arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım video beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Yanına çıkan videoları lütfen tıklamayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum canım ailem. Hoşçakalın. Uuu. <laughs> Yanına çıkan videoları lütfen tıklayın, tıklayın, tıklayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.